Yeni yıla girerken ekonomi ve finans dünyasında yanıt bekleyen çok soru var. Yatırımcıların gözü de verilecek o yanıtlarda. Peki iki bin yirmi beş için altında, dövizde ve alternatif yatırım araçlarında beklentiler ne? Yeni yılda piyasaları ne bekliyor? Gelin yanıtlarına birlikte bakalım efendim.
iki bin yirmi dört yılı biterken gözler iki bin yirmi beş yılında piyasaların nasıl bir seyir izleyeceğine çevrildi. Sorular ardı ardına sıralanıyor. iki bin yirmi dörtte yatırımcısını üzmeyen altın önümüzdeki yıl düşecek mi, yükselecek mi?
Gelecek sene F E D, Trump'ın başa gelmesiyle ve genişlemeci politikalar sergileyecek olmasından dolayı dört defa yapacağı faiz indirim beklentisini ikiye çekti. Bu demek oluyor ki altın bu seneye göre daha kısıtlı artacaktır.
A B D'de parasal genişleme olmayacağından altına yönelimin de azalacağını söylüyor uzmanlar. Peki gümüş için beklentiler ne?
Gümüş de altına nazaran daha az bir artışa sahne olacaktır ama yine yatırımcısının yüzünü güldürecektir.
Borsa için iki bin yirmi beş beklentisi altın çağı olarak adlandırılıyor şimdiden.
Kredi faizlerinin düşmesiyle beraber özellikle borsa iki bin yirmi beş yılında altın çağını yaşayacaktır. Borsa beş yüz dolarlar seviyesine mutlaka iki bin yirmi beş yılı içerisinde çıkacaktır.
iki bin yirmi beş yılında Türkiye'de sıkı para politikası süreceği için
Bu da dövizin yatay seyrini devam ettirecektir. Hem dolarda hem euroda enflasyonun çok daha altında bir getiri öngörüyorum.
kripto varlıklardaysa belirsiz bir ortama dikkati çekiyor uzmanlar.
Eğer bir kredi işlem yapıyorsanız, borçlanarak buraya yatırım yapıyorsanız çok daha temkinli olmalısınız. Çünkü en ufak bir kararda bile milyarlarca dolar bir kayba uğruyor kripto varlıklar.